Bildirim var. Bandırma Vitaminli Yem Sanayi A Ş. İhraç tavanına ilişkin bildirim. Tahsisli nitelikli yatırımcıya satış olarak seçilen satış türü. Nitelikli yatırımcıya satış olarak düzenlenmiştir. iki buçuk milyar T L'den bahsediyoruz. Borçlanma aracı yurt içi. S P K başvuru tarihi on iki on iki yirmi ikiymiş. Onay tarihi de dünmüş arkadaşlar. O beş on iki tarihinde yapılan duyurumuzda diyor, bir yıllık süre içinde yurt içinde halka arz edilmeksizin nitelikli yatırımcıya satılmak üzere Türk lirası cinsinden toplam iki buçuk milyar Türk lirasına kadar vadesi en çok üç yıl olacak şekilde tahvil veya finansman bonosu ihracı şeklinde tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na iletmiş olduğumuz başvurumuz kurulun on dokuz bir iki bin yirmi üç tarihli altmış üç sayılı kararıyla onaylanmıştır. Onaylı ihraç belgesi ve ek, eki ile başvuru formu ekte yer almaktadır demiş. Yani firmalar bir yandan sermaye piyasası araçlarını kullanırlarken, hisse senedi ihraç ederlerken bir yandan da borçlanmaya, yani bu yetmedi, yetmiyor, bir yandan da borçlanmaya gidiyorlar. Yani ilginç durumlar gerçekten.